Atıyorsam video üç ay sonra izleyicilerine ne like ne de abonelik sorma. Çin atasözü. Evet, muhtemelen çoğu YouTuber bunu çoktan çekti ve siz çoktan izlediniz. Hatta bakayım güncelleme ne zaman gelmiş? Bir ay önce. Yine çok hızlıyım ya. Her neyse, bu zaten size oyunu göstermek olmayacak. üç ay video atmayan bir YouTuber'ın sessiz çığlığı gibi düşünün. Neyse hadi başlayalım. Aha benim en önde gidiyorum. Amca inan hikaye hiç umurumda değil amca. Amca umurumda değil, konuşma. Tamam amca sensin. Aha tipsiz geldi. En son ben bunu hakaret etmiştim son videoda.
İşler daha da çılgınlaşacak.
Tipe bak, Allah kahretsin seni. Hadi başlıyoruz. O kısmı kestim çünkü hikaye kimsenin umurunda değil muhtemelen ve zaten biliyorsunuz, ben bilmiyorum ama benim de umurumda değil. <clears throat> Bu arada video çekeceğim için mi oldu bilmiyorum. Şu an sesim hiç iyi değil. Tuşları oyunu hatırlamam lazım. Yine amelelik yapıyoruz bize. Ampul mü toplattırıyorsunuz? Sanırım ampul bunun Türkçesi. Hop iki tane topladım. <coughs> Bir balgam atsam kendime geleceğim ama. Şuna biniliyor mu? Biniliyorsa oyunu on üzerinden on. <gasps> Çıkabiliyor muyum buradan? Çıkartabiliyor olayım. Aa çıkartabiliyorum. Hayır buradan geçiremiyorum. Ya şu küçücük şeyin üstünden geçemiyorum mu ya? Of. Hiç özlememişim. Bu ne lan? Kanalizasyonda mıyız? Bu arada nerede olduğumu, niye video atmadım? Abi sese bak. <coughs> Sesimi düzeltemiyorum, kusuruma bakmayın. Lan yanlışlıkla dojladım vallahi billahi ya. Sen benim sesimi duyabiliyor musun? Gördüğüm en beceriksiz yaratıksın ha. Biz şeyi nereye koyuyoruz? Aa buraya koyuyoruz. Aa güzel. Oha kızın kutusuna bak. Bir de benim kutuma bak. Gariban kutusu. Tövbe tövbe. Nerelere geldik? Oyunun grafikleri de hiç değişmemiş. Hala kötü. Kötüydü. Şimdi daha da kötü. Yani ne beceriksiz bir takıma denk geldim. Oyun çıkalı bir ay oldu. Hala bunlar ampul bulamadı ya. Kaç kaç kaç. Ee, maviden hızlı koşmama gerek yok. Şu bakondan hızlı koşsam yeter. Aa biri daha öldü vallahi, ses duyuyorum. Sesim niye böyle sormayın. Uzun zamandır konuşmuyorum zaten. üç ay video çekmemişim. Aa! O ne lan? Aa! Oh, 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 oh. Ucu ucuna kaçmak diye buna derim işte. O neydi ya? Muhtemelen yeni yaratıklardan biriydi. Ama onu da atlattım. Kolaydı. Merhaba Mavi. Mavi nasılsın? Mavi seni burada izleyeceğim. Evet. Mavi arkandayım ama muhtemelen beni görmüyorsun. Görüyorsun. Görüyorsun. Ben niye kutu açtım? Çık. Bakalım mavim daha hızlı ben mi? Hadi bakalım. He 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 he. Aha ne oldu? Ampulü yaktınız. Helal olsun. Bu ne lan? Biz canavarın şeyini niye yaptık? Neyse umurumda değil. Evet ampulü yaptık dayıcım. Biz yaparken yoktun ama göremedik seni, hayırdır. Evet bu tipler yaptı dayıcım. Bu tip yaptı. Bak bu tip ne kadar yakışıklı, görüyor musun dayıcım? Buraya gelmek bir hataydı. Evet katılıyorum. Benim üç aydır video atmamam da bir hataydı. <laughs> Aha yeni şey geliyor. Oha be. Oğlum iki seferim ben ölmedim ya. Siz nasıl ölmeyi beceriyorsunuz? Evet bir tane daha ölümümüz var. Tövbe estağfurullah. Sen nesin lan? Hızlı bir şey misin? Uçuyor mu? Yavaş mısın? Anlamadım. Burada bir şey vardı. Evet. Oyunu direkt çözdüm.
Burada başka var mı? Bakayım. Başka var mı? Yok herhalde. Anam tövbe estağfurullah. Hadi görüşürüz. Taşların üstü güvenli yermiş. Ya sen burada niye kutu açıyorsun ya? Of Allah'ım ya Rabbim. Roblox'un I Q'su bıraktığımdan <laughs> beri değişmemiş. Neyse çoğunu bulmuş lan bizimkiler. Helal olsun. Çoğu yeteneksiz olsa da sona kalanlar yetenekli. Buraya bir tane de ben koyayım da şeyim olsun, katkım olsun. beş tane para verdi. Allah razı olsun. Dilenciye sadaka mı veriyorsun oyun? Buraya giriliyor mu? Ha, güvenli yer burası. Oğlum ben koşarak zaten kaçabiliyorum ki. Aa bu ne? Oha çok cool. Oh my god man. Bu tipsiz de kim? Bu da mı canavar? Gidip ölürsem vallahi söverim. Canavar değilmiş. Aha mavi. Abi koskoca haritada biz nasıl bulamadık? Oo. Eğer kutuyu açmasaydım işte o zaman bir şeyleri yemiştim. Evet on bir tane bulduk ve takıldık. Geri kalan nerede bilmiyorum. Haritayı da bilmediğimden bulamıyoruz. Oo. Bu, bu gerçekten hızlı. Bu harbiden hızlı. Yani koşsam kaçamam. Evet. Çok eğlenceli. Baya baya eğleniyorum şu an. Çok e- eğlene eğlene öldüm yani. Heh, bir tane daha kişi bulundu. Çok güzel. Bu oyunu bitiremeyeceğiz sanırım. on birde de takılı kaldık. Beni göremezsin. Kör. Ben bu laser tag'a girmiş miydim? Bu geldiğimiz yer. Arkadaşlar hadi ya, bulmak bu kadar zor olmamalı. Oyunu çözmüş olmanız gerekiyordu sizin. Benim gibi ilk defa oynamıyorsanız tabi. Exit. Aa, exit'ten gidebiliyorum. Hmm, dolaba da girebiliyorum. Abicim anladık da nerede işte onu söyle. Allah Allah. Dayı vallahi billahi yok ya. Ben zaten bir tane bulabildim. Aa lan ben bunları map'in eşyası zannediyordum. Dur iki tane buldum. Oh çok güzel. Bulun anam bulun. Evet burada da olsun. Burada da olsun. Hepsini ben toplayayım. Aa tahtıma oturayım. Oha ilk defa geliyorum lan buralara. Muhtemelen millet de ilk defa geliyor. Aha bir tane daha buldum. Yoksa bir tane daha bulursam hepsini ben bulmuş olacağım. Bir dakika. Kaçırmamam lazım hiçbir şey. Oğlum ilk defa giriyorum bunlara. Sanırım şu an bunları koymak en güven. Tek ben varım. Harbiden tek ben varım. Oyunu bitirirsem tek başıma bitirmiş olurum. Şu an üç tane var. Eklersek on dört. Oğlum hepiniz mi öldünüz ya? Of. Burada olabilir mi? Olamaz. Tek seferinde yapacağım emindim ben ama. Bunu bulsam bile bir tane daha amele işi verecek ve onu iki saatte bulamayacağım muhtemelen. Ben de ortaya bulamadım bu arada. Haritayı da bilmiyorum. Aa geldim. Abi bir tane daha bulsanız geçiyordum ya. Aha oyun en son halime acıdı ve yerini gösteriyor. Şükürler olsun. Daha fazla acı çekmeyeceğim. Ye. Eğer yeterince beklersem. Dur yanlış yere çıktım. Eğer yeterince beklersem de eninde sonunda tüm eşyaları bulabilirim. Ama bu gerçekten uzun sürdü. Evet beni kovalamıyorlar, güzel. <gasps> Çok yakındı. Bayağı yakındı. Nerede bu? Evet buraya geliyor. Döndü. Kovalıyor. Geliyor. Tamam geçtim. Ee, tamam. Şimdi ortadaki şeyin yerini gösterirseniz. Bunları nereye koyacağım şimdi onu gösterin. Sanırım buldum evet. Evet tek başıma kaldım. Hadi hikayeye devam edelim. Evet amcacığım gördüğün gibi sen ve ben varız. Biz bunun için mi on beş tane gaz şeyi topladık? Oo güçlüymüş. Tamam. Amca öldün değil mi? Ya öbür tarafa uğurlamak lazım artık seni. Hiçbir işe yaramıyorsun çünkü. Tövbe. Amca sen oraya nasıl çıktın? Ya yine bir şey toplama şeyi veriyor. Of. Evet hazır mısınız buna? Hop ben kaldım.
Ben kaldım kardeş.
Ben kaldım.
Bir tanesi burada. Hop direkt al koy. Lan bunlar ses çıkarıyor garip garip. Oğlum garip garip sesler çıkarmayın. Geliyorum, bekleyin. Tek kişi kaldım. Hepinizi tek başıma nasıl bulayım? Aa buldum. Oğlum sen ne kadar tatlı bir şeysin. Şimdi bu sesli yere gireceğim. İnşallah vardır bir şey. Var mı bir şey? Yok bir şey. Evet çok iyi çok iyi çok iyi. Çok rahat, çok profesyonel. Çok rahat, çok profesyonel ve geçtim. Hop kutu açtıysam. Kanki sen beni görmüş gibi niye koşuyorsun? Tövbe estağfurullah. Aa tek tek taşımak zorundayım. Bu bilgi bana verilmemişti. Ben şimdi amele gibi on tane şeyi tek tek taşıyacağım mı? Bir tane daha var. Alıyorum götürüyorum. Oyun bir süre sonra inşallah. Mavinin çok zeki olduğunu eminim. Eğer şu köşeye kaçıp kutu açarsam beni bulamayacağına eminim. Şimdi turuncuyu da alıyor. Oha oğlum hepiniz bu nehirdeymişsiniz. Evet bunu da koyuyoruz. Çocuklar burada kalın. Ayrılmayın bir yere. Evet kör sarı beni görmedi. Aha bir tanesi de burada. Aha aha hepsini bulmuş olabilir miyim? Sakin ol. Bir yolculuğa çıkıyoruz seninle. Evet yedinci arkadaşı da getirdim. Sakin ol mavi. Mavi çok zekisin, evet o duvarı öpmeye devam et. Sarı ne yapıyorsun ya? Sarı mavinin daha hızlı ama aynı zeka seviyesindeki versiyonu gibisin ha. Evet biraz uzaklaşmasını bekleyeyim çünkü görürse yakalar bu. Bu mavi gibi yavaş değil. Yeşil zaten yani hangi kafada anlamadım. Oğlum eskiden daha zordu lan. Harbiden daha zordu bu arada. O nehirde son kalan bir tane vardı. Onu da alırsak dokuz oluyor. Sonuncuyu da sesi takip ederek bulabilirim bence. Aha sonuncuyu da buldum. Sesi takip etmeye gerek kalmadı. Hop. Lan yanlışlıkla space'e bastım. Acaba atlayabiliyor muyum diye yanlışlıkla şeyi attım. Dur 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 dur. Ho, C, C tuşunu bir anlık bulamadım. Evet merhaba. Ben ben de A, aynen aynen. <laughs> Daha bir tane daha toplama görevi verirse cidden hayatı sorgulayacağım artık. Evet son bir kez. Umurumda değil, koydum ki. Koydum ki. Amca. Amca seni indirmek için mi topladım ya? Of topladım ve pişman oldum şu an. Evet amca merhaba. Hiç isteyerek kurtarmadığımı bil. Tamam mı amca? İsteyerek kurtarmadım seni. Amca bana çıkışı göster amca. Bu mavi şeyi nasıl geçeceğiz? Bir de kek toplatıyor. Hah, bayılacağım. Bir de kek top. Abi tüm amelelikleri bana yıktın ya. Aha yine yeni bir yaratık geliyor. Hadi geçmiş olsun. Çok garip bir şey çıkacak. Kanser olacağım ama. Sandığımdan daha kolay olacak sanırım. Aldım iki tane. <gasps> Dayı senin olayın ne hiç bilmiyorum valla. Garip garip sesler geliyor. Ne oluyor? Kutuyla geçilmiyormuş bura. Ben çıkamıyorum korkudan. Evet. Bir tane daha aldık. Evet bir tane daha. Aha yukarı git. Yukarı git. dört, üç, iki, bir. Bu da kör. Evet. Bu muydu gerçekten? Oğlum çok iyiyim lan ben bu oyunda. Amazing Pro Professional Gaming adeta nokta com. Ya bir de buna kek yapacağız. Bir de ev hanımı yaptı oyun beni ya. Sanırım seni oraya sıkıştırdık. He ne diyorsun?
Kaç kaç kaç. Kutu işlemiyormuş buna. Oyun her seferinde sanki malı anlatıyormuş gibi şu yazıyı ekranıma çıkartmasam mı artık? Biliyorum şeker toplayacağım. Sadece tek kişiyim. Kolay değil yani. İki tane daha bulmamız gerek. Aha bir tane daha buldum. Aha sonuncuyu da buldum. Sanırım bitiriyoruz. Harbiden bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim ama artık bitiriyoruz sanırım. İnşallah. İnşallah bitiriyoruzdur. Evet. Keki duydun tabi. dokuz paket şeker var içinde. Afiyetle ye. Max bir yıl ömür veriyorum sana. Amca senle beraber kaçtığım için üzgünüm ama. Kaçtım değil mi? İnşallah. Bir de parkur mu yaptıracaksınız bana? Aa bir de turuncu geldi bu sefer. Amca sen gelme tamam mı? Programlamış kartı. En azından bir işe yaradı. Allah razı olsun. Lan yanlış yola mı girdim? Yolu ben seçmiyorumdur inşallah. Geçersem de yanlışlıkla geçeceğim. Geçtim mi lan? Yok daha bitmemiş. Bu niye bu kadar yavaş gidiyor? Aa kek. Çok tuzak gibi durdu. Sanırım bir hızlanma gelecek artık. O kadar bekledik ya. Evet hadi bakalım. Dayı ne oluyor şu an? Hiçbir fikrim yok. Şu an öylesine yatıyorum ha. Selamünaleyküm. Tüm haritaya bak. Oo, çok heyecansız ama olsun. Heyecanlanıyormuş gibi davranmam lazım. Çünkü ben bir YouTuber'ım. Evet, hiçbir şey yapmadım bu arada. yüzde sıfır yetenek. yüzde sıfır yetenek. Evet. Az kalsın ölüyorduk. Bitsin artık. Bit artık. Bunlar böyle yapıyorsa ben de böyle yaparım. Hop, ne oldu? Exit'e mi giriyoruz? Tamam, girelim. Giremiyoruz. Nereden gideceğiz? Aha. Çekiç balığına benziyorsun biliyor musun? Ben niye hızlı koşamıyorum bu oyunda? Oh my god, ne yapacağız? Harbiden ne yapacağız? E e he. C'ye basacaktık. Geliyor. Çekiç kafalı köpek balığına benziyorsun, tekrar diyeyim. Geçen sefer gibi eğilmeyi unutmayacağız inşallah. Umarım doğru yapılacak hareket eğilmektir bu arada. Hop. Evet. Ben bayağı öndeyim ya. Neden en öndeyim ben de bilmiyorum ama. Tamam. Bitti mi? Ne oldu lan? Geçemiyor mu? <laughs> Kız, kız ne yapıyor? Manyak. Lan manyaklar. Ne oluyor asansör? Aha bitirdim. Oh, altmış Robux'um gitti. iki tane revive aldım. Like atın ki bir dahaki video üç ayda gelmesin. <laughs> Bu arada neden video atmadığımı açıklamayacağım. Onu soru cevapta açıklarım. İnşallah elli bin abone olursak. Evet. Mavi uyuyor. Mavi nerede? Geç kalacağız. Neye geç kalacaksın? Hayırdır ya? Can you do it again? I can but I don't wanna do it again. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.